Ya ta, yaptığımız Titan çok güçlü oldu. Artık onu izleyebiliyorum. Heh, Titan. Şimdi şunu al alayım. Şunu alayım. Hoppa, aldım. Burada. Titan'ım. Titan iyi misin? Lan ne olması lan? Beynim kaşınıyor lan. Beynim. Beynim kaşınıyor oğlum. Beynim beynim. Lan elin var, nasıl beynin kaşınıyor? Sana lan hıyarto. Ya sen nasıl titansın? Ne yaptın kafana ya deli? Sensin deli billur billur. Aman neyse. Hadi ya sen de git hadi bir yere. Aa, merhaba dostum. Dostum sen deli misin? Dostum yani iki saattir sana konuşmaya çalışıyorum seni. İki saattir bir şey demiyorsun. Gelip senin kafana bir bıçağı saplayacağım. İki saat oldu. Arkadaşlar ya şu anda bunu önemli çekiyorum iki saattir. Ah elim şeyim çıktı. Sen bana öldürmeye çalışıyorsun. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Bana işkence deney yaptınız. Deney olarak çok sinirliyim ve tüm arkadaşlarımı çağ... Aa, ı, r, r, oraya gidelim, oraya gidelim, hayır oraya gidelim sen... Ya dostlar sizle bir upgrade atacağım, gel buraya. Huşt, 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 huşt. Şşt, şşt, şşt. Yuppi, artık intikamımızı alabiliriz. Git al ve almadan da geri dönme.
Tamam mı? Ha ha ha. Yeter artık. Günler gün gün oldu. Hey sana ne oldu? Aa sen ah, ne yapıyorsun? Ah. He, benden dolduğunu mu sanıyorsun ha? Bana saldıran kimdi lan? Ah, ah. Hey. Şimdi sizi saklıyorum. Kendimi dedim. Gitmeden önce şunu da yapayım. Şunu başlar. Sen ama ben ölümsüzüm. Elimi kurtarıyorum. Kendi parçası servistireyim. Bunlar ne? Bunlar ne lan, ne oldu? Bir ayarı bul ha, güzelle. Yapalım. Siz nesiniz lan? Diye oldu. Biraz aksaklık oldu videoda. Beynim artık basmıyor. Ama kafaya kafaya sıkarsam. Langili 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 dingu di du di du di ton di du chin chan chun chin chan chun chin chin chan chun chin chan chun chin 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 chan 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 chun chin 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 chan chin chan chun. Ah, silahını aldım. İ i i. Sen silahımı bırak. O benim beynimin kafası. O benim beynimin kafası. Yavrum ben onun beyin. Uşak. Arkadaşıma yardım etmeliyiz. Haklısın. Benim kafam yamuldu. Yiyeceğim, yapacak bir şey yok.
Kaybettik. Galiba. Ama umudumuzu hemen kesmeyelim. Bu ne, bu kimin kellesi? Birinin kellesi var burada. Ona da bak. Hemen onun kellesiymiş. Zort. Yok bir onu iyileştirdim Mahmut. Mahmut onu iyileştir. Benim boynumu da düzeltirsiniz şeyde. Karargaha gittiğimizde. Tamam dostlar. Yendik. Yetiştirdik. Pırtlattık onların altına. Oy taş.
Ben bu kurtlar sofrasında.
Çat. Gördün.